Herkese yeniden merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. 10 kiloluk bir boya kovasını nasıl değerlendirdiğimi göstereceğim. Önce üzerindeki kağıtlarını temizledim. Daha sonra ince bir zımparayla zımparaladım. Bunu yapmamın sebebi kovanın dış yüzeyi parlak ve kaygan olduğu için boyanın daha rahat tutunabilmesi için de. Aslında kullanacağım boya dönüşüm boyası ama ben yine de işimi garantiye almak istedim. Aquacool'un kendinden vernikli boyasıyla boyadım. Bu boya hiç uğraştırmadan her türlü yüzeye çok güzel bir şekilde tutunuyor. Plastik bir yüzeyi boyamama rağmen hiç boşluk kalmadan çok güzel bir şekilde tek katta bile kapandı. Ama boyanan zeminin dayanıklı olması açısından en az 2 kat boyanması gerekiyor. Ben de öyle yaptım. 3 saat beklemem yeterli oluyor bu boya için. 3 saat sonunda ikinci katında attım. Plastik bir yüzey boyarken kullandığınız fırça da çok önemli. Yumuşak kıllı bir fırça olmalı. Bunun için ipek fırça tercih edebilirsiniz. Boyama kısmı bittikten ve iyice kuruduktan sonra bu gösterdiğim şablonu rölyef pastayla kovanın üzerine uyguladım. Ama öncelikle şablonun hareket etmemesi için yanlardan kağıt bantla bantladım. Ve rölyef pastayı ince bir tabaka halinde sürdüm. Aslında rölyef pasta yerine boyayla da aynı işlem yapılabilir ama ben daha boyutlu durmasını istiyorum ve ön planda görünmesini istiyorum bu desenli kısımların. O yüzden rölyef pasta kullanmayı tercih ettim. Bu tarz şablonları uygularken bütünlük oluşması adına desenleri üst üste getirerek devam ettirebilirsiniz. Kanalımda bununla ilgili detaylı videolar var. Ama rölyef pastayla bu işlem biraz daha uzun sürüyor. Çünkü rölyef pastanın kuruma süresi boyaya göre daha fazla. Şablonu da aynı zamanda her işlem sonrası yıkayıp temizlemek gerekiyor. Ben öyle yaptım. Şablon her uygulama sonrası temizlendiğinde yıllarca kullanılabiliyor. Uygulamayı bitirdim. Rölyef pasta kurumadan dikkatli bir şekilde şablonu kaldırdım ve gördüğünüz gibi çok güzel bir desen ortaya çıktı. Rölyef pastayla uygulamalar bittikten ve tamamen kuruduktan sonra üst kısmını süsledim. Bunun için 4 mm halat ipten saç örgüsü yaptım. Bu ipler olmasaydı acaba ne yapardık? Sepetler yapıyoruz, beğenmediğimiz yerleri kapatmak için kullanıyoruz. Gerçekten her yerde kullanıyoruz. Olmazsa olmaz, tam bir kurtarıcı.
Bu ipi ben Trendyol'dan 100 metre olarak almıştım. Bu şekilde toplu alındığında daha uyguna geliyor. Ama 4 milimetre diye aldım. Daha önce de 4 milimetre kullanmıştım. O kullandığımdan biraz daha ince geldi gözüme. Ama ölçünce 4 milimetre çıkıyor. Sanırım bu şekilde ince durmasının sebebi bükümünden kaynaklanıyor. Saç örgüsünü hazırladıktan sonra sıcak silikonla gösterdiğim şekilde yapıştırdım. Kovanın çapı alttan yukarıya doğru genişliyor. O yüzden şablonla uygulama yaparken desenlerde biraz kayma oluyor. Bu sorunla siz de karşılaşabilirsiniz diye bahsetmek istiyorum. Ama çok fazla belli olmuyor bütün bir desen olduğu için. Sadece desenin başladığınız ve bitirdiğiniz kısımda denk gelmeme gibi bir sıkıntı oluyor. Orada bir bozukluk söz konusu olabiliyor. Orayı kapatmak isterseniz farklı bir uygulama yapabilirsiniz. Ama ben arkada kaldığı için çok fazla dert etmedim. O şekilde bıraktım. İki sıra saç örgüsü yapıştırdıktan sonra minik bir boşluk kaldı. Oraya tek sıra halat ip yapıştırdım. Daha sonra üstüne bir sıra daha saç örgüsü yapıştırdım. Ve son katına da yine tek halat ip yapıştırarak çalışmamı tamamladım. Açıkçası ben çok beğendim. Siyahla beyaz uyumunu zaten çok seviyorum. Halat ipten yaptığım bu kısmında renklerle çok güzel uyum sağladığını düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyorum. Bir Beşiktaş taraftarı olarak siyahla beyazın asaleti diyorum. Hem birbirine zıt olup da hem de bu kadar uyum sağlayan başka renkler yoktur herhalde. Neyse, fanatikliğimi bir kenara bırakıp bu kovayı nerelerde kullanabiliriz birkaç örnek göstermek istiyorum. İster oyuncak kovası yapın, İster ortalıkta görünmesini istemediğiniz dağınık duran eşyalarınız için düzenleyici olarak kullanın. İsterseniz bitkilerinizin sıradan saksılarını güzelleştirmek için kullanın. Açıkçası ben bu şekilde kullanmayı düşünüyorum. Bu güzellik için de bir maşallahınızı alırız. Bugünlük de benden bu kadar. Videoyu beğendiyseniz eğer beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı ve yanındaki zil işaretine tıklayarak bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.